Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalem kutularımı inceliyoruz yapacağım yani. Evet, başlıyorum. İlk önce bu kalem kutumu inceleyeceğiz.
Evet, inceliyoruz.
Alparslan al şunu. Bir dakika.
İnceleyeceğiz.
Koy onu şuraya. Böyle açılıyor.
Burada
Şöyle. İçinde klasik şeylerim var. Şöyle kalemlerim.
Evet. Burada da var. Hem de burada da var. Tamam.
Kalemim. Şöyle bir kalemim var.
Burada var.
Sonra en sevdiğim kalemim var.
Burada var. Burada.
Şöyle göstereyim. Ve normal kurşun kalemim var. Şöyle.
Kızı bu.
Alparslan sus.
Ama alsa bunu istiyorsan.
Ucum vardı bitti ama daha yedekleri var zaten şu dolabımda.
Evet, biliyorum.
Siz görmezsiniz dolabı zaten. Silgim.
Ama burada da ucuk.
Daha silgim var. Bayağı bir silgim var.
Ama burada da ucuk var.
Bir de okuldaki anahtarım var.
Gördün mü? Burada da ucuk var.
Alparslan sus.
Bu evet.
Arkadaşlar şimdi arka kısmını açıyorum. Kalem kutumu. Şöyle bir gülen yüzlü kalem tıraşım var. Bir tanesi de vardı ama çöp oldu.
Bir tanesi de büyük.
Şöyle boya kalemlerim var. Arasında uçlu kalemim var.
Evet, benim de bir tane de burada benim var.
Alparslan sen bırakır mısın? Evet arkadaşlar şimdi öbür kalem kutuma geçiyoruz. Mor olan. Arkadaşlar evet bu kalem kutuma geçtik. Alparslan al sen bunu.
Ben bunu
Böyle. Ama bak açma ama açma.
Tamam.
Ama tamam mı? Açma.
Tamam.
Alparslan bak karıştırma.
Tamam, açmıyorum.
Hayır. Yine de burası boş.
Açmıyorum.
Buradakilerin hepsini buna aktardım arkadaşlar. Şu kalem kutuma. Alparslan bir dakika.
Aç bakayım, merak ediyorum.
Burasında bu vardı işte size çöp çöp dediğim kalem kutum. <gasps> Ne olmuş buna? Alparslan bırakır mısın?
Ne olmuş abi olmuş?
Bu çöp oldu. Elsalı şeyim vardı. Bu da çarpma işlemi problemleri şeyim işte. Nerede o şey? Neyse koyalım yerine. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bir dakika Alparslan, bir dakika Alparslan.
Ama abi karıştırmıyorum.
Tamam almayacağım sana.
İstemiyorum.
Sonra en arkasını açtığımızda bir şey
Bir tane güzel.
yapıştırıcı,
Yapıştırıcı.
makas.
Makas.
Ebrar diye bir arkadaşımın bana hediye ettiği doğum günümde bir kalem.
Dibi kalem.
Sonra bant.
Şimdi mant.
Tahta kalemi.
Tadı kalem.
Ben bir de arkadaşlar Kur'an'a gittiğimde, Kur'an'a geçtiğimde bana hediye verdiler. Bu. Böyle bir hediye verdiler bana.
Bu kalem.
Bir dakika.
Bu kalem.
Şöyle yazayım. Şöyle yazıyor arkadaşlar. Dur.
Kalem kalem mi?
Daha netleşsin diye yazdım. Şöyle yazıyor. Bir dakika Alparslan.
Ama bir dakika.
Sen bir dakika.
Evet ben.
Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Herkese görüşürüz. Öpüyorum size.